Eczaneden yeni çıktım. Bir tane güneş kremi aldım. Böyle kuru ciltler için. Niye aldığımı da söylerim. Abi anasını sikeyim 700 lira. 700 lira ya. Belki ilacı kullanma sürecimin sonuna kadar benimle beraber gelecek ama abi 700 liraya abi güneş kremi 700 lira olabilir. Ben bunların piyasa hayatımda ilk defa güneş kremine para verdim. Piyasasını bilmiyorum ama 700 TL bence olmamalı. Nasıl bir özelliği olabilir ki? Sadece tek sikim yapacağı şey güneşten koruyabilmek. O da en az miktarda yani yine %100 koruyamayacak bence. Öyle bir şey yoktur amına koyayım ama koruyabildiği kadar koruyacak ama 700 lira olmamalı bence. İki tane söyledi bana. Bana iki tane gösterdi ilk başta. Dedi bu var dedi bu var dedi. İşte bu dedi şöyle böyle. Bu da dedi böyle böyle. Bu dedi 900 lira, bu dedi 700 lira. Zaten 900 dedikten sonra dedim ki inşallah öbürü 900'den aşağıdadır. Hani 900'den yukarıdaysa yarra yedik. Almayacağım o zaman, diyeceğim ki anasını sikerim diyeceğim. Mecburen buna bayıldım. Zaten zar zor para biriktiriyorum amına koyayım. Bunu da geldim 700 lira bayıldım. Anasını sikeyim. Niye aldığımı söyleyeyim. Benim ergenlik dönemi yani bu 15-16 falan filan bayağı sivilceli geçmişti. Sonra bu bayağı bir azaldı. Sonra şu son 1-2 haftadan beri böyle tek tük, böyle tek tük de değil yani bir tık fazla. Bir tık çok fazla değil tabii. Ben de biraz abartıyorum ama biraz sivilce çıkmaya başladı. Dedim tekrar başlarsa sıkıntı. Doktora falan gittim. Tahlil mahlil verdim. Dedi ki böyle böyle ilaca başlamak ister misin? Hani cildinin altında bir şeyler varsa kussun falan. Tamamen mi temizlen cart curt. Bu amına koyduğumun ilacı da işe yarıyormuş ama dudağımı da sikiyormuş yani bayağı kurutuyormuş. Karaciğerim falan amına koyuyor diyorlar, bilmiyorum. Ha spora da ara verebilirmişim. O en kötüsü amına koyayım ya. Depresyon zamanı geliyor yine. Zaten aşağılara doğru çekiliyoruz. Anasını sikeyim daha kötü bir döneme doğru gideceğim. Spor yapma ne demek amına koyayım ya. Ben nasıl yapmayayım spor? Hayatım spor falan o triplere girmeyeceğim ama abi zaten zor dönemdeyiz hani bir işe yarıyordu. Hani mental falan bir yani toparlanıyordu, bir şeyler oluyordu. Amını sikeyim şimdi spora da gitme falan diyor. Değerler yüksek çıkar mı bilmiyorum ama hani az çok yine bir yoklayacağım yani haftada mesela hani 5 gün gidiyorsak 3 gün gideriz. Ağırlıklar düşürürüz, bir şeyler yaparız ama anasını sikeyim hiç gitmemek olur mu ya? Öyle bir şey var mı? Hani karaciğeri kaybedeyim ama yine bir gideyim. Şaka, Allah korusun. Öyle bir <laughs> şey olmasın. Yarrağı yerim. Tövbe estağfurullah. Bugün şöyle bir şey oldu. Güneş kremine 700 lira bayıldım. Domaldım. O ayrı. O apayrı bir şey tabii de çok fena güzel girdi bana yani ama konu o değil. Hayatımda ilk defa bir kızı reddettim. Hiç beklemediğim bir kızdan teklif aldım. Bir de nasıl oldu? Olayı anlatayım. Bu sabah uyandım. Bugün amına koyayım. Bugün 7.30'da falan uyandım. 7.30'da uyandım. Direkt hastaneye. Sıra mıra olayları yani anladın mı? Randevu mandevu zaten. Hani internetten randevu zaten bulamıyorum. İnternete böyle MHRS'ye girdiğin zaman sana nah fotoğrafı çıkıyor. Nah alırsın diyor. Yarramı ye diyor. MHRS'de böyle bir şey çıkıyor amına koyayım. Hani yok yani randevu falan alamazsın. Siktir git diyor site sana. O yüzden sabahın saat 7.30'da uyandım. Hatta 7'de falan uyandım. 7'de uyandım. Plan şu bak. 7'de uyandım. Duşmuş alırım. Bir şey zaten yememem lazım. Biliyorum tahlil vereceğimi. Duşmuş alırım. Duştan sonra yarım saat falan hazırlanma dersen hani ben 8'de hastanede olurum. Abi 7'de uyandım. Yataktan kalkamıyorum bunu. Yok hani canım zerre istemiyor amına koyayım. Yok yani anladın mı? Kalkamam yani yataktan. Yatak bir de çok sıcak, çok güzel konfor alanı hani. Tamam başarısız erkeğim amına koyayım. Tamam en kötü erkek benim amına koyayım ya. Kalkamadım amına koyayım. Saat 7.30 oldu zaten ben. Bir de amına koyayım çok hızlı 7.30 oldu ya. Ya 7'de gözümü açtım bir baktım. Dedim az biraz daha. Bir baktım 7.30. Ananı bu amına koyduğumun zamanı. Şimdi zamana da giydireceğim. Lan beklemediğim anda hızlı, beklemediğim anda yavaş geçer ya. Bir salise sürmedi amına koyayım ya. Bir salise. Saat 7.30 falan 7.40 falan oldu dedim. Ananı sikeyim kaçıracağım. Bayağı bir sıra olacak falan filan hastanede. Sonra direkt bir tane siktir boktan bir eşofman. Üzerinde pijama. Üzerinde gece yattığım şey duruyor amına koyayım üzerinde. Onun üstüne mont. Montu çıkarmayacağım amına.
Umurumda bile değil. Benim yetişmem lazım. Gittim hastaneye falan filan. Sıra mıra cartçut. Tahlil mahlil cartçut bir şeyler. En son ilacı milacı işte kullanacaksın cartçut falan filan. Bir şeyler oldu yani amına koyayım. İlacı bana kilitledi. İşte artık bir serüvene başlayacağız. Umarım dudaklarım çok kurumaz. Yani kuruyacak kesin de yani bayağı kuruyacağına eminim. Yapışmaz falan yani. İnşallah konuşabilirim yani, onu anlatmaya çalışıyorum. Çünkü bayağı kuruyormuş, yapışıyormuş, yarrağı yiyormuşsun falan filan. Bir sıçıyormuşsun, ilaç çıkıyormuş falan. Şaka bu, abartıydı. Ama yani kötü bir serüven olacak gibi duruyor. Ya inşallah konuşabilirim düzgün bir şekilde. Nemlendirici falan. Her siken para verdim zaten ya. Yarak yarak para. Mal mal şeylere para ver. Hayatımda para ödemeyeceğim şeylere para verdim yani bugün. Neyse. Reddetme muhabbetine girelim. Hastane olayları falan bitti. Eczaneye geçeceğim. Gereken şeyleri alacağım cartçut derken bu kızdan mesaj geldi. Ne yapıyorsun falan filan. Ben de diyorum işte hastanedeyim, şöyle şöyle uğraşıyorum. Buradan eczaneye geçeceğim. Oradan dedi aa dedi ben dedi oraya yakınım dedi. Şurada oturuyorum dedi. Gelmek ister misin, çay içelim dedi. Ben de şimdi hastane olayları falan bitmiş. Hiçbir şey yememişim amına koyayım. Karnım aç. Eczaneye git spor dedim. Bir saat falan yarım saat oturayım şununla dedim. Ama kıza karşı yani öyle bir görüşüm yok. Kız nasıl bir şey biliyor musun? Kız ortamdan tanıdığım bir kız. Yani ortamdan dediğim öyle kalabalık bir ortam değil. Yani 4 kişi 5 kişi oturulur konuşulur ya, böyle gezilir ya. Oradan muhabbetim olan bir kız. Yani baş başa kızla hiçbir muhabbetim yok. İlk defa böyle çağırdı yani. Hiç beklemediğim bir mesaj. Tamam dedim gideyim falan oturayım. İşte oturuyoruz muhabbet ediyoruz falan. Kız saçma sapan gülüyor. Aa desem gülüyor amına koyayım. Götümü açsam gülecek. Iy mıy falan. Yok, götümü açsam gülecek. Öyle bir kız yani. Gülüyor amına koyayım yarak yarak. Konu bir anda manitacılığa falan nasıl olduğunu yemin ederim anlatamam size. Bir şekilde konu manitacılığa, sevgililiğe falan geldi. O konuşuyor, ben dinliyorum. Ben böyle ha diyorum, ha aynen falan. <laughs> Aynen ama gerçekten öyle. O anlatıyor, ben ha aynen falan filan öyle mi ya? Ya böyle konuşuyorum kızla. 20 dakika falan oldu. Ben bir saat oturma kafasıyla gittim. Yarım saat bir saat otururum. 20 dakika oldu, ben sıkıldım amına koyayım yani. Yarak yarak konular konuşuyoruz. Yani niye manitacılık konuşuyoruz anladın mı amına koyayım? Bir konuşuluyor falan filan. En son dedim ki saate baktım. Yalandan bir saate bakarsın ya. Saati bilirsin ama bir bakarsın ya. Öyle bir saate baktım, dedim ben hani eczaneye gideceğim, işim var. Bekle dedi, sana bir şey söyleyeceğim dedi. Ne oldu dedim. Bak dedi böyle böyle başka bir kız arkadaşlarının aracılığıyla bu bana yürüyecekmiş. Yani benimle oturmak isteyecekmiş. Kendisi cesaret ederek yazmış bana. Bunu söyledi. Güzel yapmışsın, iyi yapmışsın bak, güzel keyifli bir vakit geçirdik ama ben şimdi gideyim dedim. Hamza dedi ben senden hoşlandım dedi. Ananı sikeyim. Nasıl? Nasıl amına koyayım? Hayatımda ilk defa yüz yüze böyle bir kızla dururken abi ben niye bir yere otururken bir yere geçerken her götüme başıma araba çekiyor ya. Dağ başındayım. Dağ başına çıkıyorum rahat da bağırayım diye arabanın içinde. Bir araba geliyor götüme yapışıyor. Şu an dağın tepesinde bir o var bir de ben varım ve götüme yapıştı amına koyayım. Başka yer yok sanki. Neyse. Nerede kaldım ben amına koyayım ya? Ha dedim ben de senden hoşlanıyorum. Ben bir şoka girdim. Dedim ki ne oluyor amına koyayım hani? Ben böyle bir şey beklemiyorum anladın mı? Kız da güzel bu arada. Oğlum kız çok güzel. Yani ben hayatımda böyle bir kız görmedim dersen abartırım ama o kadar da değil. Ama kız güzel yani. Dedim sen ciddi misin? Evet dedi. İyi güzel diyorsun yani nereden çıktı dedim amına koyayım. Çünkü gerçekten şoka girdim çünkü hiç beklemiyordum. Dedi zaten her buluştuğumuzda falan sana o gözle bakıyordum. Ben zaten seni hiç arkadaş olarak görmedim falan. Başladı böyle saymaya, tamam mı? O sayıyor böyle. Sayıyor dedim yani boş yapıyor değil. İçinde böyle şeylerin ne zamandan beri gezdiğini falan filan anlatmaya başlıyor. İçinde gezdiği ne yarak yarak bir cümle kurdum ya. Ne zamandan beri hoşlandığını falan anlatıyor. Dinliyorum ben de. Bu anlatıyor ama sonra benim kafa gitti. Yani kafa gitti derken şöyle gitti. Hani böyle karşındaki kişi böyle bir şeyler anlatır anlatır ama sonra sen bir dalarsın ya, kendi kafanın içinde başka şeyler düşünürsün, konuşursun ya. Kendi sesini duyarsın ya. O tribe girdim ben. Şimdiden diyorum ki abi sen bu kızdan hoşlanmıyorsun. Kız iyi güzel ama kızla hiçbir şeyin yok. Hani kızı birkaç aydır tanıyorsun. Sadece şöyle şöyle gördün, şöyle şöyle muhabbet. Bence dedim hiç hayatına girmesin.
Ben böyle kendi kendime konuştum. Böyle konuşmamın sebebi de şundan dolayı. Ya zaten hani az çok bir şeyleri burada anlatıyorum YouTube'da. Bir de zaten anlatmadığım şeyler de var. Yani kafa dolu ilişkidir, carttır, curttur. Ben böyle şeyleri şu an hani hiçbir şekilde... Eskiden çok güzeldi. Eskiden aman şuna yazayım, aman bununla konuşayım, aman bununla buluşayım. Zevkli geliyordu bu tür şeyler. 16'da 17'de falan. Ama anasını sikeyim son 1-2 yıldır yok. Bunlar hiçbir şekilde beni çekmiyor. Çünkü gerçekten kafamın dolu olduğunu düşünüyorum. Buyur abi.
Pardon, biz haritacı
Adamın götüme yapışma sebebi birini bekliyormuş amına koyayım ya. Beni o adam zannetmiş. Ses kaydı aldım falan gördüm acaba. Şu an utandım. Ben ne anlatıyordum ya? Of. En son şey demiştim. Çünkü gerçekten kafamın dolu olduğunu düşünüyorum. Kafa dolu ya. Okulla mı uğraşacaksın, parayla mı uğraşacaksın, kendine mi vakit ayıracaksın, dersler, anasını sikeyim. Berbat bir dönem yani. Bu dönemde bir de kızla mı uğraşacağız? Bir de sevgi de yok hani, anladın mı? Kıza karşı ben hoşlansam hani ben bir geçmişim olsa kızla diyeceğim ki ulan aynen bu kız şöyle bir kız. Hoş bir kız, ben de bunu seviyorum aslında, olabilir. Öyle bir durum da yok amına koyayım. Ben seni birkaç aydan beri ne ara hoşlandım benden amına. Sonra biraz çirkefleşti bence. Sorsam şu an bak sen çirkefleştin desem yok ya ne alakası var falan der. Ama öyle oldu. Niye çirkefleşti diyorum. Sen zaten şöyle gözüküyordun. Sen zaten böyle yapıyordun. Bu da ters demiştin falan. Böyle yani onun alakası olmadığı kendi bir hayat bir şeyler böyle yani boş yaptı. Gerçekten çirkefleşti yani. Yarak yarak konuşmaya başladı. Neyse dedim ben kalkayım. Gittim. Hesabı da ödedim. Anasını sikeyim ona da para verdim. Ona da para verdim. Yarak yarak cebimden çay parası çıktı. Çaylar da çok pahalanmış amına koyayım ya. Her kafede ayrı bir para ve her kafede ayrı bir pahalılık. Anasını sikeyim o kafede şu kadar para, bu kafede bu kadar. Hani niye bu kadar? Lan çay lan bu. Amına koyduklarım. Çay çay. 25 kuruş amına koyayım. Yani kaç para? Yani bunun bedeli ne kadar olabilir size üretirken, satarken mesela. Anladın mı amına koyayım? Çay. Neyse. Bugün işte bunlar oldu. Bunları bağırarak anlatmak istedim. Öyle. Ben gidiyorum. Hoşçakalın.
Yalnızlık hayatım boyunca nereye gitsem peşimi bırakmadı. Barlarda, arabalarda, kaldırımda, dükkanlarda, her yerde. Bundan kaçış yok. Ben Tanrı'nın yalnız adamıyım.